Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kripto Köşesi YouTube kanalına yeniden hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ufak hatırlatmamı yapıp direkt videoya geçmek istiyorum arkadaşlar. Ee, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, desteklerinizi paylaşarak göstermeyi lütfen unutmayınız. Ee, şimdiden her birinize çok teşekkür ediyorum. Projemize geçelim arkadaşlar. Projemiz arkadaşlar CURVANCE. CURVANCE, CURVANCE diye okunuyor. Evet. Projemizin ana sayfası burası arkadaşlar. Pek fazla hani inceleyebileceğimiz bir nokta, bir şey şuralar var. İşte bu ana sayfası arkadaşlar. Ben daha fazla lafı uzatmadan burayı siz araştırırsınız. E, altın üstüne getirirsiniz. Nedir, ne değildir, ne iş yapıyor falan filan. Hocam daha fazla lafı uzatmayalım. Biz ekmeğimizin peşindeyiz. Money yok mu money? Bir şeyler verir mi bize? Bu kafadayız hepimiz tabii ki de. Yani Türkiye şartları arkadaşlar normal. Var tabii ki de arkadaşlar. E, lakin oraya geçmeden önce e, şunu da hatırlatayım sizlere. İçerisinde maddi yoğunluğu fazla olan cüzdanlarınızı airdrop süreçlerine, işte e, gerçek parayla yapmadığınız bu tarz bedava airdrop görevlerine, testnetlere, işte sosyal medya görevlerine bağlamamanızı öneririm arkadaşlar o cüzdanlarınızı. Başka bir MetaMask cüzdanı açıp onu bağlamanızı tavsiye ederim. Ee, tek yatırım tavsiyem bu olur. Çünkü bunlar yeni projeler. Ne olacağı belli değil. Nereye gideceği belli değil. Listelenmemiş. Daha hani token'ı bile yok. Anladınız mı? Yani listelenene kadar ne bok olduğu belli değil, affedersiniz arkadaşlar. Biraz ee, argo oldu. Kusura bakmayın. Önerim o şekilde. Boş bir cüzdanla katılmanız. Yani diğer cüzdanla güvendiğiniz airdroplar vardır. Onlara gerçek parayla işlem yapmışsınızdır. Ee, ona bir şey diyemem. Ee, ben gerçek parayla yapılanlara dediğim gibi ki herkes gibi ben de tavsiye, yatırım tavsiyesi veremem. Vermiyorum da. Şöyle hemen Twitter'larına hızlıca bakalım. altmış dört bin sekiz yüz takipçileri var. İşte burada benim takip ettiğim Truster Finance, Corridor Finance gibi e, şeyler var. Projeler var. E, sonrasında arkadaşlar sayfamız burası. Şimdi burada en başa geliyorum. En baş burası arkadaşlar. Sayfamız burası. Next diyoruz. Next diyoruz. İşte bilgi veriyor bize. Şöyle claim, böyle claim yaparsınız falan filan. Ondan sonra next diyoruz. Connect diyoruz. MetaMask'ımızı buraya bağlıyoruz. Buradan MetaMask onayımızı veriyoruz. Onay diyoruz. Sonrasında burayı aşağı doğru şöyle kaydıralım. Okudum, anladım. Confirm. Switch to network. Hangi ağa geçirecek bizi? Sepolia ağına. Çünkü bu bir testnet arkadaşlar. Şimdi burada görevleri bize sıraladı bakın.
Bakın. Diyor ki Bera Chain, Bera Chain görevleri var. Şimdi burada diyor ki Mint Testnet Token. Bera Chain ağında Testnet Token. Hemen şuraya tıklıyorum. Mint diyoruz. Ağ değiştiriyoruz. Sonrasında Mint Bera Chain diyoruz. Diyebiliyor muyuz? Hemen bakıyorum. Galiba burası şu anlık. Ee, evet, next diyelim. Buraya geçelim. Evet, next dedikten sonra bu sayfaya geçiyoruz arkadaşlar. Orada işlem yapmak biraz şeyli. Ee, sıkıntılı gibi. Neyse. Şimdi burada sıfır bytes yazıyor arkadaşlar. Ee, herhangi bir şeyimiz yok. Beta'da şu an. Beta aşamasında katılıyoruz. Burada e, Bera Chain, Ethereum Sepolia ve Arbitrum Sepolia var. Faucet kısmına tıklıyoruz. Şimdi burada Claim All. Yani hepsini beşini birden almak için Claim All diyoruz. Şimdi bakalım. Bera bulunmuyor. Şimdi Bera Faucet almak için şu sayfaya bir gidelim. Hemen Bera Chain ağında bir Bera alalım. Şimdi arkadaşlar Claim All diyelim. Bera ağında, Bera Chain ağında bir e, Bera'nız bulunması gerekiyor. Bunu da şurada Bera Faucet kısmı var. Bakın mouse'la gösteriyorum. Buna tıkladığınızda bu sayfaya geleceksiniz. Buraya cüzdan adresinizi yapıştıracaksınız ve Drip Token diyeceksiniz. Ama sıfır nokta sıfır bir Ethereum içerisinde bulunmasını istiyor. Bu da çok cüzi miktar arkadaşlar. iki dolar, üç dolar gibi bir şey. Yani e, ana cüzdanınızdan gönderimini yapabilirsiniz aslında. Sadece faucet'i alabilmek adına. Sonrasında burada onay diyoruz. Claim all, yani hepsini almak için onayımızı veriyoruz. Onayı verdikten sonra bekliyoruz o işlemin onaylanmasını. Evet, onaylandı. Şimdi onayla diyoruz. İmza yetkisi istedi. Faucet'imizi aldık arkadaşlar. Success dedi. Burada Bera Chain faucet'imizi aldık. Şimdi Deposit Asset kısmı var. Oraya tıklıyoruz. Bakın görevleri nereden yapıyoruz arkadaşlar? Şurada bildirim çanı var. Buradan önce Bera Chain görevlerini yapacağız. Ondan sonra Arbitrum Sepolia görevlerini yapacağız. Buradan açık olanı tabii. Buradan yapacağız görevlerini. Sonra Ethereum Sepolia görevlerini yapacağız ve bitecek. Aslında ben size Bera Chain üzerinden göstereceğim. Diğerleri de aynı mantıkta ilerliyor arkadaşlar. Şimdi buraya deposit diyoruz. Bakalım elimizde var mı? Ona göre deposit diyeceğiz. Bir V B T C var galiba. Bakalım var mı? yüzde yirmi beşini kullanalım biz. Tamam mı? Deposit. Evet. Şu önerileni kullanalım. Common'ı. Sonraki diyelim. Onayla diyelim. Önce bu işlemi yapacağız.
Deposit işlemi. Bunu yaptıktan sonra onaylanmasını bekliyoruz. Evet, cüzdanımız onaylandı. Burayı bekliyoruz onaylanmasını. Evet, onaylandı. Continue diyoruz ve deposit diyoruz. Tekrar cüzdandan yetki verecek mi? Evet, verecek. Çok cüzi miktarda fee kesiyor arkadaşlar. Onayla diyelim. Bekliyoruz onaylanmasını. Cüzdanımız onaylandı. Burası da evet onaylandı arkadaşlar. Deposit işlemimizi yaptık. Close deyip kapatalım. Bakın arkadaşlar. Deposit işte e, kontrolize hesabına yatırdık. Sonra borrow asset kısmı var. Bakın borrow, borrow kısmı şurası. Borrow'dan da biz yüzde yirmi beşi kadar da yüzde ellisi kadar bir şey alalım. E, borç alalım. Ya da borç verelim. İkisinden biri. Borrow diyelim. Test token arkadaşlar bunlar. Herhangi bir maddi ya da mali değeri yok. Gerçek para değil. Onayla diyelim. Evet. İlkinde arkadaşlar e, böyle testnetlerde ilkinde hata alabilirsiniz. Gayet normal. Testnettir sonuçta. Daha gelişecek. Üzerine daha çok şeyler katacaklar. E, bu işlemimizi onayladık. Borrow işlemimizi onayladık. Close deyip kapatalım. Bildirimlerden devam edelim. Repay diyor. Hemen repay kısmına gelelim. E, repay kısmına gelemiyor muyuz? Gelemiyor muyuz? Acaba repay kısmına gelemiyor muyuz? Bakıyorum hemen. Yani geri ödeme, lend. Evet, lend kısmına gelelim. Buradan lend diyelim. Ee, yüzde yirmi beşini geri verelim. Approve diyelim. Lend işlemini de bu şekilde yapalım arkadaşlar. Önce harcama onayı verdik. Sonra işlem onayı vereceğiz. Beklemedeyiz şu an. Evet, buradan onaylandı. Continue diyoruz. Lend diyoruz. Tekrar cüzdanımıza bir onay gelecek. Bunu onaylıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde onaylanmış oluyor. Close diyoruz, kapatıyoruz. Burayı da kapatalım. Bakalım e, repay kısmını lend, repay. Repay kısmını bulabilecek miyim? Hemen bakıyorum. Repay kısmını bulabilecek miyiz? Şu anlık repay kısmı açık değil galiba arkadaşlar. Şöyle bir yüzde yirmi beş daha deneyelim. Hemen continue edelim. Borrow diyelim. Bir borrow'u bir daha alalım. Belki e, o zaman açılır. Şu an lend'de biz e, borç verdik. Şimdi borç alıyoruz gibi düşünebilirsiniz. E, bakalım bunun işlemin sonunda repay işlemi yapabilecek miyiz? Evet, burası onaylandı. Burası da onaylandı. Repay kısmı ne diyor?
Ee, yirmi bir dakika, yani yarım saat sonra repay görevini de arkadaşlar, yani bu işlemi yaptıktan sonra yarım saat sonra da repay kısmını yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında e, Lock C V E kısmına geliyoruz. Burada e, şöyle lock diyoruz. Kitleme yapacağız arkadaşlar. on tane değil de buraya siz e, beş tane mesela approve deyin. on iki ay boyunca. Sonuçta test token'ı. C V E'yi buraya kilitliyoruz. Bekliyoruz. Pending aşamasındayız. Harcama onayı verdik. Sonrasında kilitleme onayı vereceğiz. Cüzdanımız onaylandı. Lock token diyoruz. Tokenları kilitliyoruz. Tekrardan bir onay veriyoruz. Ve bizim işlemimiz e, buraya geçmiş duruma gelecek. Evet. Şu an on iki ayla seçebiliyoruz arkadaşlar. Beklemedeyiz şu an. Pending. Cüzdan onayımız geldi. Evet, onaylandı. Ee, bakalım. Lock C V E. Sonra unlock, yani tam tersini yapacağız arkadaşlar. Şuradan unlock kısmına geliyoruz. Max demiyoruz arkadaşlar. Bir tanesini mesela approve diyoruz. Pardon, burası değildi. Çok özür diliyorum. Şuradan aşağıda Your Locks kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada manage diyoruz. Tamam mı? Unlock diyoruz. Unlock dediğimizde buraya bir değer girebiliyor muyuz? Giremiyoruz galiba. Bir tanesini zaten galiba büyük ihtimalle çekebiliyoruz. Confirm diyelim. Unlock diyoruz. diyoruz. Onayla diyelim. Sonuç olarak burada görev yapmak arkadaşlar. Herhangi bir orada token'ın kalması ya da kalmaması önemli değil. Burada görev yapmak. O görevi bitirebilmek en azından. Confirm'i bekliyoruz arkadaşlar. Cüzdanımızdan onay geldi. Burada da onaylandı. Şimdi buraya bakıyoruz. Unlock C V E kısmı da halloldu. Withdraw kısmına geliyoruz. Şimdi burada withdraw kısmı da on sekiz saniye sonra açıl şey dakika sonra açılacakmış. Yani e, burada arkadaşlar dediğim gibi mint token, yani bunu faucet kısmını alıyoruz. Berachain ağında Berachain testnet e, token olmak zorunda. Fee ücreti öderken onu da nereden alacağınızı gösterdim. Deposit yapıyoruz. Buna tıklıyoruz. Deposit yapıyoruz. Sonra şuna tıklıyoruz. İşte e, yatırma işlemi yapıyoruz. yüzde ellisini, yüzde yetmiş beşini artık ne kadarını şey yaparsınız. Sonra buradan borç alıyoruz. Repay'de arkadaşlar şurada borrow kısmında Şu kısım açılınca repay kısmını yapın. Sonra e, lend asset kısmı var. Lend kısmı burası. Buraya da lend deyin. Ya da şuradan lend deyin. Şu kısımdan. Lend deyin. Oradaki işlemi de yapın. Yani miktarlar önemli değil. Lock C V E kısmı var arkadaşlar. Burada da şu kilit kısmı var. Manage Locks. Buraya gelin, Locked deyin. Burada elinizde ne kadar varsa artık e, yarısını şey yapın. Your Locks kısmına gelecek. Buradan da Manage deyin. Tamam mı arkadaşlar? Bu kısımda gösterdiğim gibi Manage kısmına basın. Unlock kısmını seçin. Bu görev de hallolmuş olacak. Sonra Withdraw kısmına geldiğinizde arkadaşlar, şu kısım, yani deposit kısmında withdraw dediğinizde yarısını ya da işte bir miktarını çekim yapabilirsiniz. Bu şekilde Berachain task, yani görevleri kısmını bitirip aynı mantalitede Arbitrum kısmında mint, deposit, işte diğer aynı işlemleri yapacaksınız arkadaşlar. Diğer işlem, aynı işlemleri de yine Ethereum Sepolia kısmında yapacaksınız. Sonra görevler şu an şimdilik e, bitmiş olacak. Yani taş çatlasın arkadaşlar, yarım saatinizi alıyor. Yani bir e, ağın görevi yarım saatinizi alıyor. Ki o da şuradan kaynaklı. Şurayı mecbur bekletiyor sizi. Burada işlem açmışsınız gibi gösteriyor falan filan. Burada transaction'larınız görünüyor. İşlem e, geçmişiniz Berachain ağında mesela ben bu işlemleri yapmışım. E, işte burada e, inbox kısmı var. İşte bildirim e, mesajları kısmı var. Burada task'larda yirmi tane görev varmış arkadaşlar. beş e, şey dokuz tanesini ben yaptığım için, pardon. sekiz tanesini. otuz tane falan görev var arkadaşlar aşağı yukarı. E, bu görevlerde çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Faucet kısmını dediğim gibi buradan almanız e, daha kolay olur. Claim all demeden önce Bera Faucet alın. Veyahut Ethereum Sepolia'ya geçtiğinizde şöyle A değiştir diyelim. Burada da Ethereum Faucet'e ihtiyacınız olacak. Yine her halükarda Ethereum mainnet'in, yani mainnet'inde ana ağında iki üç dolarlık bir e, Ethereum'unuz olması gerekiyor ki siz bakın bunu bastığınızda Ethereum Sepolia linke gö- götürüyor. E, burada kullanabileceğiniz aşağı yukarı ben e, size önerebileceğim Alchemy kısmıdır. Yani bu çok sağlıklı çalışıyor. Bu kısımdan kolaylıkla Ethereum Sepolia alabilirsiniz testnet token'ı. Sonra claim all diyeceksiniz. Dediğim gibi anlattığım şekilde işlemleri bir bir yapacaksınız. Sonra bitecek arkadaşlar. üç tane görev, dokuz, on sekiz, yirmi küsur adet görev var. Yani Bu şekilde arkadaşlar. Ee, daha fazla anlatacak pek bir şey yok. Ben e, ekstra olarak da şöyle bahsedeyim size. Bu videonun açıklama kısmına bırakacağım linkten bu sayfalara ulaşabilirsiniz. Ulaşıp görevleri harfiyen yapabilirsiniz. Sizler de bu arada arkadaşlar referans linki kısmını şu an araştırmayacağım. Ee, buralarda bir yerdedir. Ee, referans linkten sizler de bu videonun açıklama kısmına, yani açıklama diyorum, yorumlar kısmına ve e, Twitter'daki gönderinin yorumlar kısmına paylaşın. Birbirimize bu şekilde destek olalım arkadaşlar. Destekten kuvvet doğar demişler. Bir elin nesi var, birçok elin sesi var misali. Evet, daha fazla lafı uzatmadan arkadaşlar, bana ayırdığınız vakit için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bol bol kazanın. Bol bol destekleyin beni. Abone olun lütfen. Beğenin, yorum yapın, paylaşın. Desteklerinizi gösterin. Motivasyon kaynağımı artırın. Sizler için, kendim için ama öncelikle sizler için, sizlere bir değer katabilmek için maddi manevi e, uğraşlar, çabalar içerisindeyim. Bunları da ajitasyon olsun diye söylemiyorum. Destek istiyorum sizden. Bu kadar arkadaşlar. Daha fazla diyecek bir şey yok. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.